Selamün aleykum, sevgili izleyiciler, ben, Erhan Ahmetoğlu, ev sahibiniz. Ve bugün videomuz çok özel ve çok ilginç olacak, bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. 1961'de Profesör Anthony Hewish, dünyanın en gelişmiş radyo teleskopu olan Mullard Radyo Astronomi'de çalışıyordu. Ve uzaydan elektromanyetik sinyaller alabilir. Gözlemi sırasında, herhangi bir uzay canlısından gelen mesajlar gibi görünen bazı garip sinyaller aldı. Ve çünkü bu sinyaller kalp atışı gibi tekrar tekrar inip çıkıyordu. Profesör Anthony bu sinyalleri alınca şaşırdı, bu nedir? Ancak bu sinyaller araştırıldığında, uzaydaki bir nötron yıldızının bu sinyalleri gönderdiği tespit edildi. Bu nedenle, bu tür darbe benzeri sinyallerin gönderilmesinin nedeni aslında yapısından kaynaklanıyordu. Nötron yıldızı nedir? Aslında evrendeki her canlı, yıldızlar, gezegenler ve diğer uzay yapıları dahil bir gün ölümün acısını yaşamak zorundadır. Kırmızı bir süperdev, yakıtını kullanarak büyük bir süpernova patlamasıyla patlar ve süper kütleli bir kara deliğe dönüşür. Ve eğer ata yıldız güneşimiz gibi bir ara yıldızsa patlayarak nötron yıldızına dönüşür. Ve kendi etrafına bir çeşit ışık demeti yayar. Bir nötron yıldızına pulsar yıldızı da denir. Işığı evrende çok uzağa yayılır ve evrende görülen çok parlak bir cisimdir. Kütlesi çok yoğundur. Çünkü meydana geldiği nesneler, yerçekimi nedeniyle dar bir noktada küçülür ve onu boyut olarak küçültür, sonsuz ve yoğunlukta hayal edilemez hale getirir. Bir nötron yıldızının alanının sadece 30 kilometre ile sınırlı olduğunu varsayalım, o zaman bu 30 kilometrelik alandaki kütlesi güneşimizin kütlesine eşit olacaktır. Ve güneşimizin dünyamızdan 1,3 milyon kat daha büyük olduğunu unutmayın. Herhangi bir nötron yıldızının kütlesinden sadece bir kaşık alsaydınız, dünyadaki Everest Dağı'nın kütlesine eşit olurdu, yani 10 milyon tondan fazla olurdu. Bir nötron yıldızının bir diğer önemli özelliği, milisaniyede birkaç yüz kez dönebildiği için son derece yüksek hızıdır. İşte bu yüzden nabız benzeri sinyaller alıyoruz. Daha da benzersiz olanı, dinlemesi oldukça ürkütücü olan sesidir. Uzayda sesin bir yerden başka bir yere gitmesi için bir ortam yoktur. Ama bu elektromanyetik dalgalar bazı enstrümanlar yardımıyla ses dalgalarına dönüştürüldüğünde, bu sesleri duymak çok korkutucu ve çarpıcıydı, şöyle.
Bu seslerden bu yıldızın hızını tahmin etmek zor değil ve sesi tıpkı birinin sürekli kapıyı çalması gibi. İşte bu yüzden sürekli ses üretici anlamına gelen Latince bir kelime olan pulsar yıldızı olarak adlandırıldı. Dünyanın bir yerinde şimdiye kadar yapılmış en ağır insan, NASA'nın en gelişmiş döner hizmet yapısıdır. Florida'da uzay roketlerinin uzaya gönderildiği bir fırlatma rampası. Guinness Rekorlar kitabına göre ağırlığı 5,3 milyon pound veya 2423 tondur. Yapısından bahsederken Çin Seddi'nin vizyonu 100 milyon tondur. Ve dünyadaki en ağır insan yapımı yapıdır. Yeryüzünde yaşarken, tüm bu yapılarda bir küçülme görüyoruz, bu yapıyı büyük ağırlıkta gördükçe boyutları da artıyor. Ve eğer boyut olarak son derece küçük ama son derece büyük bir yapı arıyorsak, gerçekten de nötron yıldızına döneceğiz. Tarihte insanlar, evrende böyle bir yapıyı bırakın hayal bile görmemişti. Evet, ama bundan 1400 yıl önce bahsediliyordu ama biz buna aşina değildik. Günümüz çağında, biz insanlar, herhangi bir kişinin arazi, mülk veya ev ve benzeri gibi haklarının yasa dışı olarak işgal edilmesini ortak bir şey olarak görüyoruz. Fakat bu uygulama Allah Teala tarafından şiddetle hoş görülmez ve defalarca bundan kaçınması istenmiştir. Buhari ve Müslim'de Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem bir hadisi vardır, bir kimsenin toprağını veya malını haram olarak işgal edenin, kıyamet gününde boynuna 7 toprak ağırlığınca zincir çekilir. Şimdi sahabeler 1400 yıl önce bu hadisin mantığını ve delilini bulmaya çalışsalardı, boynuna göre büyük olan bir insanın boynuna nasıl bu kadar ağır bir zincir takıldığını asla anlayamayabilirlerdi. Ve ağırlık olarak 7 dünyanın ağırlığı kadar mı? Bunu anlamak için, insanların nötron yıldızlarının varlığını ilk kez öğrendiği 1960'lara kadar zamana ihtiyaçları vardı. Bu sadece başlangıç. 1960'tan önce insanların böyle bir nesneyi hayal etmesi mümkün değildi. Ancak bugün bilim bu sorunu çözdü. Sözlerimi anlıyor musun? Sözlerimi anlayıp dikkat ettin mi? Bilime göre, bir kara delik maddesi o kadar yoğundur ki, sadece bir kaşığı tüm dünyanın ağırlığına eşittir. Kıyamet günü o kişi bu zincirden dolayı hareket dahi edemeyecek ve diğer günahlardan ayrı olarak sadece bu günahın cezası olacaktır. Çünkü o, dünyadaki insanların topraklarını hukuka aykırı ve haksız yere işgal etmiştir. Çünkü bu dünyanın yargısından kaçabilir ama ahirette bütün yaptıklarından sorumlu tutulacaktır. Ve bu Allah'ın adaletidir. 20. yüzyılın büyük keşfi olan pulsar yıldızı ve kara delik, Allah tarafından Quran-ı Kerim'in Tarık suresinde bahsetmiştir.
Geceleri ortaya çıkana ve ne biliyor musunuz? Gece görünen nedir? Parlak bir yıldız. Bir pulsar yıldızının kuzey ve güney kutuplarından gelen ışık, evrenin karanlığına çok fazla yayılır. Ve onu evrende parlayan parlak bir yıldız olarak sunar. Ya da gece ortaya çıkan kara delik, aşırı yerçekimi nedeniyle ışığı bile yutar. Ve kara deliklerin olduğu her yerde, yalnızca uzak ve geniş karanlık vardır. Bu iki özelliğe bu ayette işaret edilmiştir. Ve sonra hadislerde kara delik ve pulsar yıldızından açıkça bahsedilmesi yapılarını açıklar. Bir insan 1400 yıl önce Arabistan çöllerinde 21. yüzyılın teknolojisindeki en son teleskop yardımı olmadan bunları anlayabilir mi? Bütün bunlar, bu kainatın yaratıcısı ve sahibi olan ve hiçbir şeyden habersiz olmayan bir tek Allah tarafından bilinir. Şimdiye kadar insanlar atomun dünyadaki ve evrendeki her şeyin birimi olduğunu, yani her şeyin atomlardan meydana geldiğini düşündüler. Ve bu evrende var olan en küçük şey. Ancak atomun yapısını inceledikten sonra, atomlarda kuarklar ve hatta sicim adı verilen daha küçük parçacıkların da olduğu bulundu. Yani görünen her canlı ve ölü şey bu temel birimden oluşur ve bu sicimler sürekli titreşerek varlıklarını sürdürürler. Allah Nisa suresinde şöyle buyurur. Kendilerini temiz zanneden, fakat öyle olmayanları görmedin mi? Ve Allah, dilediğini temize çıkarır ve o insanlara ip kadar da zulmetmez. Yani Allah, bu ayette bize bir misal vererek, Allah'ın hiçbir insana, ne dünyada ne de ahirette, kainatın en küçük yapısına, yani ipe bile zulmetmeyeceğini anlatmaktadır. Bu bize bir yaratıcının varlığını kanıtlamaya yetmez mi? Zümer suresi 61. ayette Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Bu insanlar Rablerine değer vermeye hakları olduğu gibi değer vermediler. Kıyamet gününde yerin avucunun içinde ve bütün göklerin onun sağ elinde olması onun şanının şartıdır. Ve modern bilime göre evrenin düz bir kumaş gibi olduğunu unutmayın. Ve içine ağır bir cisim konursa videoda da görebileceğiniz gibi eğriliğinden dolayı yerçekimi oluşur. Ve yerçekimi nedeniyle, bir nesne çevresinde var olan şeyleri çeker ve onları kontrol eder. Ve nesne ne kadar büyükse, yerçekimi de o kadar büyük olur. Ancak, uzayın sarılacağı ve başladığı noktaya geri yönlendirileceği bir zaman gelecek. Çünkü evren Big Bang'den beri sürekli genişlemektedir ve patlamanın etkisi hala evrende mevcuttur. Ve bu patlamanın etkisi sona erdiğinde, bu evrenin geri dönüş süreci başlayacak. Tıpkı patladıktan sonra geri gelen bir balon gibi. İşte bu yüzden kıyamet günü bu kainat Allah'ın yumruğunda, yedi gökte onun sağ elinde olacaktır. Ve Allahu Ekber'in gerçek anlamı budur. Yani bu videonun amacını anlamış olmalısınız.